Koyun yünü tezgahlarda önce ipliğe, ardından dev halılara dönüşüyor. Manisa'nın Demirci ilçesi cami halısı üretiminde Osmanlı döneminden bu yana tüm dünyada haklı bir üne sahip. Ayasofya Camii'nin halıları da Demirci'deki bu tezgahlarda dokunuyor. Ayasofya Camii için özel olarak üretilen halı %100 yün. 2600 metrekarelik halının ipleri insan sağlığına zarar vermeyen reaktif boya teknolojisiyle boyandı. Turkuaz rengi ve tonlarının kullanıldığı halı mimariye uygun desenlerle bezendi.
Özel bir halıdır. Metrekaresi 5 kilogram ağırlığında olup renkleri bizzat Reis-i Cumhurumuz Recep Tayyip Erdoğan tarafından seçilmiştir. Bizler de tarihin bir parçası olmaktan dolayı Manisa'nın Demirci ilçesi yün halı üreticileri olarak bizler de gurur duyuyoruz efendim.
Motifler tarihçi, mimar ve din uzmanları tarafından ortak belirlendi. Ayasofya Camii'nin yeni halısına alev almaz ve antibakteriyel özellik de kazandırıldı. Temizlenen cami zeminine önce keçe serildi. 24 Temmuz'a kadar 4000 metrekarelik halının yarısı camiye serilecek. Kalan 2000 metrekarelik bölümün döşeme işlemi ise restorasyonun ardından yapılacak.
Elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. İnşallah 24 Temmuz Cuma günü biz zemin kaplamasında kullanılacak halıyı yerine döşemiş olacağız.
Başta İstanbul'daki tarihi camiler olmak üzere Türkiye'deki büyük camilerin zeminleri Manisa Demirci halılarıyla kaplı.
Yün halının da en büyük diğer bir özelliği de geç tutuşur olması, yanmama özelliği olması. Halı kesinlikle alev ilerleme yapmıyor.
Demirci'de dokunan yün halılar 30 ülkeye ihraç ediliyor.